Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Yiğit Akça. Bugünkü videomuzda sizinle beraber Skyblock oynuyoruz. Değişik bir texture pack kullanıyoruz. Veya ben değiştireceğim ya.
Bir dakika beni bekle.
Hangisini kullanayım kanka? Faithful mu? Red 3D Smooth mu?
Fark etmez.
Aa, piti piti, karameli sepeti, gerisini unuttum o zaman ben.
Beni bekle.
Bekliyorum zaten. <sighs> Hadi gel ki zekalı. Of kastı.
İkimiz de banyo yaptık. Mutlu musun? Hı?
Ne dedi? Ne dedi?
Yokmuş.
İkimiz de banyo yaptık.
Mutlu musun?
Evet vallahi çok ferahladım.
İki blok var yere giremiyorum.
<laughs> Ya. Ben videoyu durdurayım.
Girdim. 3, 2.
İşte öyle arkadaşlar, hayatla işte gerizekalı.
Adam kendisi videosunda küfür ediyor ya.
Küfür değil o, bir organ. Ha dur bir dakika. Gerizekalı. Ya of ya. Ortaya ilk başta ortaya ilk sen varabilirsin.
Gerizekalı bir an. Ne? Gerizekalı.
Ortaya ilk sen varabilirsin. İzin veriyorum.
Niye?
İzin veriyorum.
İzin vermesen de varırım.
Şimdi trollüğüne varmayacak. Ortaya çıkmayacak.
Hayır, sen izin vermesen de varırım ki.
Yok hani videodayım ya.
Ama bu işte bir iş var ama.
Ne alaka bak.
Garanti sende bir şey falan var.
Fırlatmalık diyorsan 3 tane var. Kartopuyla yumurta da fırlatmayacağım. Neyse ben ortaya vardım madem sen gelmiyorsun.
Yayın var mı? Fuck ya, aşağı düştüm.
Ciddi misin?
Evet. <laughs>
Ben hayatımda senin kadar mal birini görmedim. Yayın var mıydı?
Hı?
Yayın var mıydı?
Hayır. Ama adam vardı.
O zaman yayına başlayak motor.
Bir de fırlatacak bayağı yumurta. Ne diyorsun?
Yayın var mıydı de? Dur. Yayın var mıydı?
Yayın yoktu.
O zaman yayına başlayalım motor.
Arkadaşlar herkes buna dislike atsın.
<laughs>
Herkes diss atsın.
Abi espriyi yeni anladı be.
Yemin yeni anlamadım. Salak. Biraz önce kalp krizi geçirdim.
Aa, <laughs> lan buradan mı düştü? Geri zekalı. <laughs> Düştüğü yere bak ya. Aa, yemek yiyeyim.
Herkes buna diss atsın. Yemin ediyorum.
Diz mi atsın?
Diss diss.
Ha. Ben de diyorum diz koruyucu takın önce diyecektim.
İkinci kez diss.
Evet, şu andan itibaren
Kanka 100 tane hesap açıp 100 ile sana abone olup 100 ile sana diss attıktan sonra 100 ile de abonelikten çıkacağım.
o değil de az önce benim bir tane abonem kaldı.
Ne?
Az önce bir tane abonem kaldı. Acaba neden?
What?
Yaptığım espri... Ya sen bir sus ya.
Nasıl ya?
Oğlum şaka yapıyorum be. Berbat espri yaptım yani.
Ha ha ha.
Geri zekalı ya.
Kanka video kısa sürerse bir tane daha çek.
Ya <laughs> abi videoda ilk aldığım kili izle. Şey bakıyorum. 3. dakika 56. saniye mi ne?
Tamam.
Berbat komikti.
Hı.
Tabi bazılarının espri anlayışına uymayabilir ama. Adam öldü sen niye gülüyorsun gerizekalı <laughs> diyebilir bazıları.
Ne yapayım yani?
Oo! Abi ikinci aldığım kili de izlemelisin. <laughs> Neyse arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere.
E bitti zaten.
Ben Ercüment Dilekçe. Vıdı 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 vıdı.